Herkese merhaba. Videomuzun konusu 10. sınıf İngilizce dersi 2. dönem 2. yazılı sınavına hazırlık amacıyla örnek bir yazılı sınavın sorularının çözümü olacak. Kanalın 10. sınıf oynatma listesinde aşağı yukarı 4 hafta önce çektiğim zaten hazırda mevcut olan bir yazılı çözüm videosu var. Şimdi gelen talepler üzerine söz verdiğim şekilde ikinci ve son bir sınav videosunu da çekiyorum. Bu arada videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone değilseniz hala kanala abone olmanızı da tavsiye ediyorum. Arkadaşlar, A bölümde bizden istenen şey şu: Match the definitions with the words correctly diyor. Tanımları kelimelerle doğru bir şekilde eşleştirin. Tanımları okuyoruz. It's a dyeing method, bu bir boyama metodudur. Which is very popular, ki bu çok popülerdir. With teens and adults, gençler ve yetişkinler arasında, in the United States, Birleşik Devletler'de. İşte bu boyama metoduna biz batik diyoruz. Birinci sorunun doğru cevabı dolayısıyla E'dir. İkiye bakıyorum. A regular record of your thoughts, düzenli bir kaydı. Thoughts, düşüncelerinizin, opinions, fikirlerinizin, or experiences ya da deneyimlerinizin. That, ki bunları, you put on the internet, siz internete koyarsınız, for other people to read, diğer insanların okuması için. Buna da biz B yani blog diyoruz. Üçüncü tanım şöyle. A bad person, kötü bir insan ki o who harms other people, diğer insanlara zarar verir, or breaks the law, ya da hukuku, kanunu ihlal eder. Or a cruel or evil character, ya da zalim ya da kötü bir karakterdir. In a book, bir kitapta, play, tiyatro oyununda ya da filmde, bunun adı da villain'dır. Dolayısıyla üçün cevabı A olacak. Dörde bakıyorum. Short form of words, kelimelerin kısaltılmış şekilleri, especially, özellikle, with the first letters, ilk harflerle. Buna da abbreviation diyoruz. Dördün doğru cevabı D'dir. Beşe bakıyorum. A kind of blog. Bu bir tür blogtur. Whose contents, ki bunun içeriği, are mainly video, başlıca videolardır. Buna da vlog diyoruz. Dolayısıyla C doğru cevaptır. B bölümüne geçiyoruz. B bölümünde şunu istiyor bizden. Match the questions with the answers correctly. Soruları cevaplarla doğru bir şekilde eşleştirin. One answer is extra. Bir cevap da ekstradır. Bakıyorum birinci soruya. Where does she live? O nerede yaşar sorusunun cevabı karşıdakilerden hangisi olabilir? In Balıkesir, Balıkesir'de birin doğru cevabı E'dir diyoruz. Why are we wearing this blue uniform? Neden biz bu mavi üniformayı giyiyoruz? Bunun cevabı da ne olabilir? Because we must obey the school rules. Çünkü biz okul kurallarına, şöyle alayım bunu, bu biraz kaymış. Evet, okul kurallarına uymalıyız. Yani D doğru cevap. Who is responsible for setting the table? Masayı kurmaktan, hazırlamaktan kim sorumlu? My brother olur. Erkek kardeşim. Üçün doğru cevabı B'dir diyoruz. Dörde bakıyorum. What size are you? Sen kaç bedensin? Yani kaç beden giyiyorsun? Bunun cevabı da ne olabilir? Medium yani A.
Beşinci de what is your hobby diye soruyor. Senin hobin ne? Buna karşılık olarak da collecting comic books. Comics books çizgi romanlar ya da karikatür kitaplarıdır. İşte çizgi roman toplamak olsun. Yani doğru cevabımız C'dir. C bölümüne geçiyoruz. C bölümünde would rather ve prefer yapıları var. Bunların ikisi de tercih etmek demek. Anlam olarak aynılar ama kullanımda bir takım farklılıklar söz konusu. Şöyle ki prefer'den sonra eğer bir fiil getireceksek o fiil sonuna ing eki almak zorunda. Yani gerund formunda olmalı. Would rather'dan sonra ise fiil yalın kullanır. Bununla beraber eğer would rather'la cümleyi kuruyorsak tercih edilen şeyle edilmeyen şey arasına bir than koyuyoruz. Prefer'de ise tercih edilen şeyle edilmeyen şeyin arasına bir to getiriyoruz. Şimdi birinci cümlede I iPhone to Samsung demiş. Ben iPhone'u Samsung'a tercih ediyorum. Burada arada than olsaydı would rather olurdu. To olduğu için burada kullanacağım fiil benim prefer olacak. Ve görüyorsunuz boşluktan sonra direkt isim gelmiş, fiil gelmemiş. Fiil gelseydi fiilin sonunda ing olacaktı. Robert study for the exam. Robert sınava çalışmayı tercih eder. Şimdi bakıyorum, bakın fiil gelmiş ve bu fiil yalın. Dolayısıyla ben burada tercihimi would rather'la dile getirmek durumundayım. Would rather. 3'e bakıyorum. They watching horror film. Onlar korku filmi izlemeyi tercih ederler diyeceğiz. To listening to music, müzik dinlemeye. Bakın arada to var. Bakın boşluktan sonra fiilin sonunda da ing var. Dolayısıyla buraya gelmesi gereken kelime prefer olacak. 4'te she tea to coffee diyor. O çayı kahveye tercih eder. Arada to olduğu için burada fiil yok. İki isim var. Dolayısıyla burada da prefer kullanacak. 5'e bakıyorum. My friend arkadaşım diyor. Use Instagram than Facebook. Bakın burada tercih edilenle edilmeyen şey arasında than var. Ve fiilde yalın kullanılmış. O zaman would rather ile tamamlayacağız. D bölümüne devam ediyoruz. D bölümünde bizden şunu istiyor. Use the correct form of the verbs demiş. Kelimelerin doğru formlarını kullanın. Parantez içindeki kelimelerin. Ve boşlukları if clause tip 2'ye göre tamamlayın. Şimdi <coughs> pardon arkadaşlar. If clause tip 2'nin özelliğini onu bir söyleyelim. If clause tip 2 şu an için gerçek dışı durumları anlatır, ifade eder. Biz Türkçe'de gerçek dışı durumları, şu an için gerçek dışı durumları şöyle ifade ediyoruz. 1 milyon dolarım olsaydı bir Ferrari alırdım. Bakın dili geçmiş zamana gönderme yapıyoruz. Halbuki şu anı anlatıyoruz. İşte aynı şey İngilizce'de de söz konusu. Şu an için söylediğimiz şeyin gerçek olduğunun anlaşılması için If kısmında simple past kullanıyoruz. Yan cümle kısmında ise, temel cümle kısmında ise pardon, would ya da could kullanıyoruz. Düz bir şekilde yapardım diyeceksek would'u tercih ediyoruz. İşin içine ebilme katmak istiyorsak o zaman da could'u tercih ediyoruz. Şimdi if I have superpowers, süper güçlerim olsaydı I help people in need, ihtiyacı olan insanlara yardım ederdim diyeceğiz. If kısmında simple past kullanırız demiştik. Burası için verilen fiilimiz have. Bunun ikinci hali had. Ha, ikinci kısımda da ne kullanacağız dedik? Would kullanacağız. Evet, yardım ederdim anlamında. İkinci cümleye bakıyorum. If it demiş. Burada it'ten kasıt hava. Bunu nereden anlıyorum? Şurada yağmur verilmesinden anlıyorum. Ha, ikinci kısımda da we have a picnic. Biz piknik yapmak. Yani bakın not var burada da. Yağmur yağmasaydı piknik yapardık. Dolayısıyla burası simple past'a göre şöyle olacak. If it didn't rain diyeceğiz. Didn't rain. Eğer yağmur yağmasaydı. İkinci kısımda da mesela would da olur. Burada could da olabilir. Piknik yapabilirdik. Ama ben gene would kullanayım. Siz burada could'un da kullanılabileceğini bilin. Üçe bakıyorum. Yani have de tabii nasıl gelecek? Would'dan sonra fiili yalın kullanıyoruz. Evet. Şu birincide de evet birinciye de yazayım aynı şekilde. Fiilimizi de tamamlayalım. We would help diyelim. Help. Peki. Devam ediyoruz. 3'te de if they finish their project on time, on time vaktinde demektir. Eğer onlar projelerini vaktinde bitirselerdi, the teacher give them high points, öğretmen onlara yüksek not verirdi. Dolayısıyla burada da şunu diyeceğiz. If kısmında simple past olacağı için finished diyorum. Finished. Bunu küçük harfle yazmaya başlamıştık. Gene küçük harfle yazayım. Finished. Evet. If they finish their project in time, on time, vaktinde bitirselerdi, the teacher, öğretmen onlara, burada ebilme demeye gerek yok. Düz verirdi şeklinde tamamlayabiliriz. The teacher would give diyoruz. Evet, would give them high points. Devam ediyorum. Dördüncü soruya geldik. Dördüncü soruda if she see the fire, she called the fire department. Eğer o yangını görseydi itfaiyeyi arardı diyecek. See'nin ikinci hali saw'dur. Burada da ne diyeceğim? She would call diyeceğim. O şekilde tamamlayacağım. She would call. İtfaiyeyi arardı. Ve beşinci ve son sorudayız bu bölümle ilgili. If I rich, I buy a new house. Şimdi bakın burada be fiili var. If clause ikinci tipte normal şartlar altında yardımcı fiil olarak I ile was kullanırken simple past tense'te burada tip 2'de söylediğim şeyin gerçek dışı olduğunu vurgulamak için was yerine were tercih edilir. Dolayısıyla şöyle diyeceğim.
If I were rich, eğer zengin olsaydım, I would buy a new house. Ha işte burada mesela could da kullanılabilir. Eğer düz konuşacaksanız would buy dersiniz. Alırdım. Alabilirdim diyeceksiniz de could kullanabilirsiniz. Hadi ben gene düz kullanayım ama siz burada şöyle bölü çizgisiyle could da koyalım. O da belli olsun. Could buy. Siz burada could da kullanabileceğinizi bilin. If I were rich, I would ya da I could buy a new house. Zengin olsaydım yeni bir ev alırdım ya da alabilirdim. Şimdi bu burada gördüğümüz kelime kısmı çektiğim birinci yazılı videosunda da vardı. Burada da aynı bölüm var ama yazılının orijinali bozmamak için silmedim. Aynı şekilde duruyor. İkinci bir kez bu bölümü yapacağız. Yani ilk yazılı videosunda da yaptığım için söylüyorum bunu. Monitör, monitör ekran, speakers işte kolonlar, case, kılıf olacak, printer, printer, keyboard, klavye, headset de kulaklık. Gene burada one word extra demiş. Kelimelerden bir tanesi fazla. Şimdi ben birinci kısımda gördüğüm şey benim nedir? Speakers yani kolonlardır. Dolayısıyla buna speakers diyeceğim. Evet, B'de neyi görüyoruz? Headset, kulaklıkları görüyoruz. İkincisi headset olacak. C'de gördüğüm şey bir ekrandır. Dolayısıyla buna da monitör diyorum. Monitör. Monitör, evet. Şöyle alalım. Gelsin çizgilerimiz yerine otursun. Tamam. Ve şu anda karşımıza duran şey yukarıdaki bir nedir? Keyboard yani klavyedir. Bunun adı keyboard olacak. Ve son olarak da sıra neye geldi? Printer'a geldi. Evet, E'de printer. Şöyle yaparsam, bilmiyorum, bunlar biraz küçük oldu. Orijinalinde bu Word sayfasının. Demek ki yazılar biraz küçükmüş. Ben bunları biraz büyüteyim. Evet, sizin daha iyi görebilmeniz için. Şöyle bunların boşluklarını da ayarlayayım. Bazı şeyler yazarken ortaya çıkıyor doğal olarak. Keyboard, tamam. En sona da printer'ımız gelecek. Peki, bu bölümü de tamamladıktan sonra şimdi yolumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki soruyu dört farklı şekilde yanıtlayınız demiş. Verilen ifadeleri kullanabilirsiniz. Şimdi burada amaç nedir? Amaç şudur. What would you do? Sen ne yapardın if you had superpowers? Ne olsaydı senin süper güçlerin olsaydı. Bakın burada if you had superpowers diyor. Bu ne demek? Senin süper güçlerin yok olsaydı. Yani bu if clause nedir? Tip 2'dir.
Ha, siz şimdi sorunun içerisinde tip 2'nin if kısmı var zaten. Biz sadece cevap kısmını kullanacağız. Tabii cevap kısmını kullanırken de would ya da ne yapacağız? Could'a müracaat edeceğiz. Mesela birincide şunu diyebiliriz. What would you do if you had superpowers? Örneğin I could, ben yapabilmeyi ön plana çıkarmak istiyorum. I could beam up. I could beam myself diyeyim. Kendimi beam myself up. Kendimi ışınlayabilirdim örneğin. Başka ne söyleyeyim? Mesela help people in need, şöyle diyebilirim. İhtiyacı olan insanlara yardım ederdim. Bunu da would'la söyleyelim. I would, ben yardım ederdim. Help people in need. Bunu da şuradan alayım, kopyalayayım. Hiç yazmakla da uğraşmayalım. Vakit de boşuna geçmesin. Evet. Şöyle yapıştırdık. I would help people in need diyorum. Save the world var orada. Mesela dünyayı korurdum, dünyayı kurtarırdım anlamında. Mesela bunu da could'la söyleyebilirsiniz arzu ederseniz. I could save the world, dünyayı kurtarabilirdim örneğin. Tabii dünyayı kurtarmaktan kastımız nedir? Mesela savaşlar olmazdı, çevre kirliliği olmazdı, küresel ısınmayı engel olurdum gibi düşünebilirsiniz. Burada da could'umuzda yazmayı ihmal etmeyelim. I could save the world. Bir tane daha yazalım. Mesela ne diyelim? I could be invisible ya da I would be invisible. Görünmez olurdum. I would be ya da dediğim gibi burada could be de diyebilirsiniz. Invisible. Evet. Bir de buradakilerin ne oldukları kelime karşılıklarını tam olarak verelim. Farklı şeyler yazmak isteyen arkadaşlar için. Mesela beam up ışınlamak, fly uçmak, help people in need yardıma ihtiyacı olan insanlara yardım etmek, save the world dünyayı kurtarmak, fight with evils kötü insanlarla ya da kötülerle genel olarak mücadele etmek, travel around the world dünyayı dolaşmak, be immortal ölümsüz olmak, be invisible da görünmez olmak demek. Geçiyorum G bölümüne. Burada bir okuma parçası var. Okuma parçasını okuyup ondan sonra da onunla ilgili sorulara cevap vermemiz isteniyor bizden. Seri bir şekilde okuyorum. When he was his final year of high school, lisenin son sınıfındayken Peter was touring the science lab. Peter geziyordu fen laboratuvarını of Columbia University, Columbia Üniversitesi'nin. While there, oradayken an escaped spider, kaçan bir örümcek fell upon Peter, Peter'ın üzerine düştü and bit him ve onu ısırdı. This gave Peter the strength and agility of a spider. Bu Peter'a verdi. Neyi verdi? Strength and ability of a spider.
Agility çeviklik demektir. Bir örümceğin gücünü ve çevikliğini verdi. Peter decided to use his powers to become a wrestler. Peter, wrestler İngilizce'de güreşçi anlamı da vardır, dövüşçü anlamı da vardır. Peter güçlerini kullanmaya karar verdi. Bir dövüşçü ya da güreşçi olmak için kullanmaya karar verdi. After the wrestling, dövüşten sonra the promoter, organizatör refused to pay him the full money. Refuse reddetmek demek. Ona paranın tamamını ödemeyi reddetti. While Peter was leaving the wrestling arena, Peter dövüş arenasından ayrılırken he saw a robber, bir soyguncu gördü. Escaping with the money, parayla kaçan. Peter refused to stop the robber. Peter soyguncuyu durdurmayı reddetti. However, ancak when he was walking down the streets, o caddeden aşağı doğru yürürken he found out that, gördü ki, keşfetti ki his uncle Ben was shot. Amcası Ben vurulmuştu. Vuruldu. Vurulduğunu keşfetti. Gördü. By a carjacker, bir araba hırsızı tarafından. Evet. Who stole his car? Arabasını çalan bir araba hırsızı tarafından işte amcası Ben'in vurulduğunu gördü. Angry and bitter, kızgın ve acılı bir şekilde Peter wanted to confront the carjacker. Peter, confront yüzleşmek demektir. İşte araba hırsızıyla yüzleşmek istedi. He tracked down the carjacker. Track down takip etmek, izlemek. Araba hırsızını takip etti. To a building with no lights. İşte ışıklar olmayan bir binaya girerken. He wanted to see the face of the man. Adamın yüzünü görmek istedi. Therefore, bu nedenle he pushed him into the light of a window. Onu itti. Nereye itti? Bir pencerenin ışığına. The carjacker was the same person. Araba hırsızı aynı kişiydi. Who robbed the arena that same night. Aynı gece arenayı soyan aynı kişiydi. After his uncle's death, amcasının ölümünden sonra he decided to use his powers. O karar verdi güçlerini kullanmaya. To fight crime. <coughs> Pardon. Suçla mücadele etmek için. And help people in need ve yardıma ihtiyacı olan insanlara yardım etmek için. He learned that, o şunu öğrendi ki with great power, büyük güç ile birlikte comes great responsibility, büyük sorumluluk gelir. Then he became Spider-Man. Ardından o örümcek adam oldu. Şimdi birinci soru bize ne soruyor? When did Peter have strength and agility of a spider? Ne zaman Peter sahip oldu gücüne ve çevikliğine bir örümceğin? Bakıyoruz ne zaman olmuştu? When he was in his final year of high school. Burada uzatıyor tabii. Yani Peter müzeyi geziyordu. Öyle oldu, böyle oldu. Ama bizden istenen ne zaman? Dolayısıyla ben direkt alıp bunu cevap kısmına yapıştırabilirim. Ne zaman oldu isteniyor bizden sadece.
Evet, when he was in his final year of school doğru cevaptır. What did he want to do first when he had spider powers? Örümcek güçlerine sahip olduğunda ilk olarak ne yapmak istedi? Onun da cevabını metinden bulalım. Şöyle, Peter decided to use his powers to become a wrestler. Evet, cevabımız budur. Bir dövüşçü olmak için kullanmaya karar verdi güçlerini. Buna da cevap olarak bunu yazabiliriz. Evet, dövüşçü olmak. Dediğim gibi wrestler'ın güreşçi anlamı da var İngilizce'de. Why did he refuse to stop the robber in the wrestling arena? Neden o reddetti soyguncuyu durdurmayı dövüş arenasındaki? Neden reddetmişti? Şunun için reddetti. Çünkü after the wrestling, dövüşten sonra organizatör refused to pay him the full money. Ona parasının tamamını ödemeyi reddetti. İşte bu sorunun cevabı da bu olacak. Şöyle alayım. Direkt yapıştırabiliriz. Vakit kaybetmemek için. Evet. Dördüncü sorudayız. How did he feel when he saw his uncle shot by a carjacker? Ne hissetti gördüğünde amcasının bir araba hırsızı tarafından vurulduğunu gördüğünde? Gidiyoruz metinde onunla ilgili yere. Ben was, evet, hissettiği şey şu: amcası Ben bir araba hırsızı tarafından vuruldu. Arabasını çalan. Angry and bitter, acılı ve kızgın bir şekilde Peter wanted to confront the carjacker. Araba hırsızıyla karşı karşıya gelmek, yüzleşmek istedi. Evet, direkt cevap olarak bunu yazabiliriz. Ve beşinci sorudayız. Beşinci soruda bize şunu soruyor. Who was the carjacker? Araba hırsızı kimdi? Şimdi biz metinde şunu görmüştük. Araba hırsızı, arabayı çalan aynı akşam işte arenadaki soyguncuydu. Dolayısıyla onun cevabını da şurada bulabiliriz. The carjacker was the same person who robbed the arena at the same night, that same night. Aynı gece, evet, arenayı soyan kişiydi. Ve altıncı soruya geçiyorum. Altıncı soruda da ne demiş? What did Peter decide to do after the death of his uncle? Amcasının ölümünden sonra Peter ne yapmaya karar verdi? Bakıyorum başka sorumuz var mı? Yok. Sınavın sonuna gelmişiz. Ne yapmaya karar verdi? Onu da şurada bulacağız.
After his uncle's death, amcasının ölümünden sonra he decided to use his powers to fight crime and help people in need. Uzun bir cümle ama tam cevabı vermek istiyorsak aynen bunu olduğu gibi yazmalıyız. Evet, alalım şöyle cevabımızı yapıştıralım. Ondan sonra ne dediğini bir kere daha hatırlayalım. Amcasının ölümünden sonra o karar verdi güçlerini kullanmaya, suçla mücadele etmek için ve help people in need, işte yardıma ihtiyacı olan insanlara yardım etmek için. Sınavınızda başarılar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.